Merhaba arkadaşlar. Mikrofon Bende kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere e, doğal koltuk altı yani rolon yapımını anlatacağım. Evde doğal olarak nasıl e, koltuk altımızın terlemesini önleyebiliriz? Yani rolonlara fazla para vermeye gerek yok. Ben size bugün doğal olarak nasıl rolon yapılır, e, terlememizi nasıl önleriz, terlere karşı nasıl savaşırız? E, dolayısıyla yaz da geliyor. Özellikle çalışanlar için e, bu tam bir nimet deriz ya. Gerçekten de öyle bir şey. E, tabii bunun iki tane en önemli şeyi var, yapılacak maddeleri var. E, birincisi e, şap. Normal erkekler ağırlıklı olarak erkekler daha iyi bilir. Şap, bunu sabah e, koltuğunuzun altını biraz ıslatın. Şapı bir iki kere sürün sabah. O sizi yirmi dört saat terlemeye karşı koruyacaktır. İkincisine gelince Yasemin yağı vardır. Bunu normalde bayanlar güzel kokusundan dolayı kullanırlar. Ama Yasemin yağını koltuk altına sürdüğünüzde tıpkı o da şap gibi yirmi dört saat koltuğunuzun e, terlemesini engelleyecektir. E, arkadaşlar kanalımdaki videoları izlemeye ve kanalıma abone olmaya devam ediniz. Doğal şeylerle e, karşılaşmak istiyorsanız dediğimi yapınız. Hoşça kalın.